Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün açılışı gurk tavuğumuz ve civcivlerimizle yapmak istedim. Bugünkü konumuz herkesi ilgilendiren ve merak ettiği, araştırdığı bir konu. Arkadaşlar, yeni yasaya göre tavuk sesi, horoz sesi, doğa sesi olarak belirlenmiş. Bununla ilgili daha önce de bir araştırma yapmıştım sizlere. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni kanuna göre de şehir merkezinde hayvan beslemek yasaktı. Ee, bununla ilgili Tarım ve Orman Bakanlığı'na müracaat ettiğiniz zaman e, yirmi adede kadar tek bir çeşit hayvan besleme hakkını devlet size veriyordu. Mahalle içerisinde de olsa bu hakkınız vardı. İster hepsi horoz olsun, ister hepsi tavuk olsun. Bununla ilgili araştırmaları yapanlar zaten verdiğim bilgilere göre ulaşmışlardır. Artık yeni yasaya göre de horoz sesi, tavuk sesi, doğa sesi olarak kabul, kabul görmüştür. Bunun yanı sıra muhabbet kuşu, papağanlar, bülbüller, işte güvercinler, evde beslediğiniz her hayvanın sesi doğa sesi olarak kabul edilmiş, bilginiz olsun. Bununla ilgili gerekli araştırmaları e, internet üzerinden yapabilirsiniz. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ikinci bir kanalım var. Kanalın adı beşte beş. Her videonun açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Tıklayarak abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. O kanalda da yine çekilişler, hediyeler vermeye devam edeceğim. Bilginiz olsun. Ve hep beraber kümesimizi inceleyelim. Neler var neler yok. Bütün kümesimizin son durumunu sizlerle paylaşalım. Genel bir çekim istemişti arkadaşlar. Yorumlarda çok isteniyordu. E, şu şekilde gösterelim. Gümüş zibritlerimiz burada. Altın zibritlerimiz burada. Yine gümüş zibrit takımlarımız alt tarafta.
Ee, burada bir kızımız var, gurk yatabilir diye koyduk. Ee, bunun dışında yedek horozlarımız var. Ee, ispençlerimiz zaten tünekte, serbest alanda yaşıyorlar. Cüce Hint kızımızın biri burada.
Maşallah oğluma. Dişilerimizi yumurtaya
Bir takım seramamız da burada. Ee, o seramalarımızın çocukları da burada. Yakın zamanda bu kızımız civciv çıkarmıştı. Artık yumurtaya da başladı. İki tane yumurtasını aldım hatta. Üst kafeslerimiz boş. Zaten genelde üst kafesleri arkadaşlar e, yedek fazla horozları koyuyorduk. Mesela civciv olarak büyütüyorduk. dört tane altın zibrit, iki tane ispenç ya da gümüş zibrit gibi fazla horozları yedek kafeslere koyuyorduk. E, boşlar. Bu boş olan kafesler için düşüncelerim var. Onunla ilgili video gelecek. Nihal kızımız burada. Eşi yok arkadaşlar. Eşi sahiplendirildi. Cüce Hint bakımını bitirebilirim. Çünkü cüce Hint e, hem masraflı hem de çok özel bir tür ve aşırı derecede pahalı. Pahalı olduğu için en ufak bir ölüm bizi etkiliyor ve üzüyor. Bu yüzden hani bu tür yerine başka türlere yönelebilirim. Cüce Hintlerimizin yavrularına kısır kızımız bakıyor. Gördüğünüz gibi. Hemen kaçıyorlar annelerin altına. Yine gurk tavuklarımız e, var. Şu an kümesimizde iki tane gurk tavuğumuz var. Hepsine koskocaman bir maşallah bekliyorum. Kümesimden sahiplenebileceğiniz, kümesimden sahiplenebileceğiniz e, hayvanları da göstermek istiyorum. Üst kafesi göstereyim. Bomboş arkadaşlar. Çünkü sizlere yakın zamanda söyledim. Kafeslerimizdeki civcivlerimiz sahiplendirildi. Bu kafesimizde de civcivlerimiz var. E, bu kafesimizin civcivlerinden de hemen hemen yarısı sahiplendirildi. İsteyen arkadaşlar bana ulaşabilirler. E, sahiplendirme yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizler için şu şekilde çekmek istiyorum. Maşallah maşallah yavrularımıza. Allah nazarlardan saklasın inşallah.
Allah sizlere daha güzellerini nasip etsin. Burnum tıkalı, <laughs> pek konuşamıyorum, kusura bakmayın. Kapatalım, hayvanlarımız üşümesinler çünkü hava çok soğuk. Kümesimin sıcaklık sistemini henüz kurmadım çünkü kışa birden hızlı bir şekilde girdik. Adana biliyorsunuz zaten iklim olarak çok sıcak bir memleket. Ee, bu yüzden e, sıcaklık olarak daha henüz ayarlamalar yapmadım. Kümesimi ısıtan şu an bu lamba ve karşıdaki lamba arkadaşlar kümesimizi ısıtıyor. Bunun yerine e, ısıtıcı ya da başka bir şey tabii ki kümesime yerleştirebilirim ki doğal ortamdan mahrum kalmasınlar, kışı hissetmesin hayvanlarımız, e, en azından çok ağır bir şekilde hissetmesinler. Bu yüzden gündüzleri dışarıya hayvanlarımı çıkarmıyorum. Günün çoğunu kümeste geçiriyorlar. Hepsine koskocaman bir maşallah bekliyorum. Nihal'in yanındaki erkeği hatırlamayanlar için hemen görüntüsünü koyuyorum. Çünkü arkadaşlar e, her paylaştığım videoyu tabii ki bana abone olan arkadaşlar izliyor ama her gün yeni dostlar aramıza ekleniyor. Onlar görmediği için, bilmediği için arada kısa güzel görüntüleri ekliyorum. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.